Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar kavuşturan Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Yine her zaman olduğu gibi hazırladığımız konular Kur'an'daki ayetler ve verilen cevaplar da onlar. Onlardaki bilgiler ve belgeler. Uyarılıyoruz'un programın ikinci bölümü bu. Nasip olursa bugün paylaşacağım sizinle ayetlerle. İsra dokuz. Bu Kur'an en sağlam yolu gösterir. İyi işler yapan müminlere de büyük bir ödülün varlığını müjdeler. Hakka elli bir. Çünkü o kesin gerçektir. İsra kırk bir. O meseleyi bu Kur'an farklı biçimlerde anlattık ki, o meseleyi bu Kur'an'da farklı biçimlerde anlattık ki, doğru bilgi edinsinler. Ama bu onların sadece nefretini artırıyor. Taha suresi yüz on üç. İsra kırk bir demin okuduğum ayet. Biz bunu böylece Arapça Kur'anlar ayetler kümeleri halinde indirdik. Belki çekinir ya da yeni bilgi edinirler diye tehditleri onun içinde değişik biçimlerde yerleştirdik. Kehf elli dört. Biz bu Kur'an'da insanlar için her örneği değişik biçimlerde verdik. İnsan ne kadar çok tartışan bir varlıktır. Nahl kırk dört. Onları mucizelerle ve zeburlarla gönderdik. Bu zikri, bu kitabı sana da indirdik ki, ne kadar çok tekrar var sana indirdik ki. Kur'an Rabbimiz tarafından Cebrail vasıtasıyla Resulullah'a indirilendir. Kendilerine gönderilenin ne olduğunu o insanlara açık açık anlatasın. Belki düşünürler. İnşallah düşünenlerden oluruz. Nahl altmış dört. Sana bu kitabı anlaşmazlığa düştükleri konuları açık açık anlatasın. Bir de inanıp güvenen bir topluluğa yol gösterici ve ikram olsun diye indirdik.
Nahl seksen dokuz. Her toplumun içinden kendilerine karşı bir şahit çıkarttığımız gün seni de bunlara karşı şahit getiririz. Bu kitabı her şeyi açıklasın, doğru yol göstersin ve bir ikram ve İslam'a girenlere müjde olsun diye sana parça parça indirdik. Sadakallahül azim. Onların hikayelerinde sağlam duruşlu olanlar için dersler vardır. Yusuf yüz on bir. Bu Kur'an uydurulacak bir söz değildir. Güncel günümüzdeki konuşanların hepsinin cevabıdır bu. Bu Kur'an uydurulacak bir söz değildir. Aksine önceki kitapları kendiyle, kendinde onunla doğrulayan, her şeyi açıklayan, inanıp güvenen bir topluluğa yol gösteren ve ikram olan bir kitaptır. Her şeyi açıklayan. Araf üç. Rabbinizden size indirilene uyun. Allah'a daha yakındır diyerek evliyaya uymayın. Bilgilerinizi ne kadar da az kullanıyorsunuz. Maide suresi on altıncı ayette de rızasını arayanı Allah, onunla Kur'an'la kurtuluş yollarına kavuşturuyor ve iradesiyle onları karanlıklardan aydınlığa çıkartıp ve yine dosdoğru yola iletiyor. Şimdi bu konuları sizinle hep yine paylaşacağım ayetlerle. İnsanı yorumlar değil, Allah'ın indirdiğinin Türkçe tercümesini konuşacağız, paylaşacağız sizinle inşallah nasip olursa. Allah kurtuluş yollarına kavuşturuyor. Bakara iki. Bu kendisinde şüphe olmayan kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Bakara üç. Onlar gayba inanırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimizden de Allah yolundan Allah yolunda harcarlar.
Bakara dört. Onlar sana indirilene de senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar. İşte onlar Rablerinden gelen bir doğru yol üzeredirler. Ve kurtuluşa erenler de işte onlardır. Lokman Suresi iki üç. Bunlar hikmet dolu kitabın iyilik yapanlara bir hidayet ve rahmet olarak indirilmiş ayetleridir. Lokman dört. Onlar namazı dosdoğru kılan, zekatı veren kimselerdir. Onlar ahirette de kesin olarak inanırlar. İşte onlar Rablerinden gelen bir hidayet üzeredirler. Ve işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Hac Suresi yetmiş yedi. Ey iman edenler! Rükû edin, secde edin. Rabbinize kulluk edin ve hayırlı işleyin ki kurtuluşa eresiniz. Rum Suresi otuz. Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünüzü dine çevir. Yüzünü dine çevir. Allah'ın insanları üzerinde yarattığı fıtrata sımsıkı tutun. Allah'ın yaratmasına bir değişiklik yoktur. İşte bu doğru dindir. Fakat insanların çoğu bilmezler. Karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Kafirlerin velileri ise tağuttur. O da onları aydınlıktan karanlıklara sürükleyip çıkarır. Onlar cehennemliklerdir. Orada ebedi kalırlar. İbrahim Suresi birinci ve ikinci ayet. Elif, Lam, Ra. Bu Kur'an, Rablerinin izniyle insanları karanlıklardan aydınlığa, mutlak güç sahibi ve övgüye layık, göklerdeki ve yerdeki her şeyin kendisine ait olan Allah'ın yoluna çıkarman için sana indirdiğimiz bir kitaptır.
Şiddetli azaptan dolayı vay kafirlerin haline. O sizi karanlık, Hadid dokuz. O sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için kulu Muhammed'e apaçık ayetler indirendir. <sighs> Kur'an Rabbimizin tarafın, Rabbimiz tarafından Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla Resulullah'a indirilmiştir. Tamamlanmıştır Kur'an. Bütün konuşulanlara cevabıdır bu aynı zamanda. Ne kadar çok tekrar var. Anlamayan anlamaz. Anlamayan anlamaz. İndirendir. Şüphesiz Allah size karşı çok esirgeyici, çok merhametlidir. Kendilerine ilim verilenler, Rabbinden sana indirenin Kur'an'ın gerçek olduğunu ve onun mutlak güç sahibi ve övgüye layık Allah yolunda ilettiğini görürler. En'am yüz yirmi iki. Ölüyken dirilttiğimiz ve kendisine insanlar arasında yürüyeceği bir nur verdiğimiz kimsenin durumu, hiç karanlıklar içinde kalmış, bir türlü oradan çıkamamış kimsenin durumu gibi olur mu? İşte kafirlere işlemekte oldukları çirkinlikleri böyle süslü gösteririz. Andolsun biz cinler ve insanlardan kalpleri olup bunlarla anlamayan, gözleri olup da bunlarla görmeyen, kulakları olup da bunlarla işitmeyen çoklarını cehennem için var ettik. İşte bunlar hayvanlar gibidir. Hatta daha da aşağıdadırlar. İşte bunlar gafillerin ta kendileridir. <clears throat> Yine Rabbimiz Kur'an'la doğru yolu gösterir. Doğruya yöneltir. İsra dokuz. Gerçekten bu Kur'an en doğru olanı olan yola götürür ve iyi işleri yapan müminler için büyük bir mükafat olduğunu müjdeler.
Seninle tartışmaya girişirlerse de ki, ben bana uyanlarla birlikte özümü Allah'a teslim ettim. Kendilerine kitap verilenlere ve ümmelere de de ki, eğer siz de İslam'ı kabul ettiniz mi? Eğer İslam'a girerlerse hidayete ermiş olurlar. Yok, eğer yüz çevirirlerse sana düşen şey apaçık tebliğ etmektir. Allah kullarını hakkıyla görür. Bu Rabbinin dosdoğru yoludur. Şüphesiz düşünüp öğüt alacak bir toplum için ayetleri ayrıntılı olarak açıkladık. İşte bu benim dostu Enfal En'am yüz elli üç. En'am yüz yirmi altıyı okudum. En'am yüz elli üç. İşte bu benim dosdoğru yolum. Artık ona uyun. Başka yollara uymayın. Yoksa o yollar sizi parça parça edip onun yolundan ayırır. İşte size bunları Allah'ın sakınmanız, sakınasınız diye emretti. Şüphesiz o elbette müminler için bir hidayet ve rahmettir. Ey insanlar! Size Rabbinizden kesin bir delil geldi ve size apaçık bir nur, Kur'an indirdik. Allah'a inanıp, yüz yetmiş dördü okudum, Nisa yüz yetmiş dört. Allah'a inanıp ona sımsıkı sarılanlar ise, sarılanları ise Allah kendisinden bir rahmet ve lütfa kavuşturacak ve onları kendisine varan dosdoğru bir yola iletecektir. Zuhruf kırk üç. Öyleyse sana vahyedilene sımsıkı sarıl. Şüphesiz sen doğru bir yoldasın. Bu kendisinde şüphe olmayan bir kitaptır. Bakara iki. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Sebe altı. Kendilerine ilim verilenler, Rabbinden sana indirilenin Kur'an'ın gerçek olduğunu ve onun mutlak güç sahibi ve övgüye layık olan Allah'ın yoluna ilettiğini görürler.
Sebe elli. De ki, ben eğer saparsam ancak kendi aleyhime sapmış olurum. Eğer hidayete ermişsem, bu da Rabbimin bana vahyettiği sayesindedir. Şüphesiz O hakkıyla işitendir, kuluna çok yakındır. İnsan Suresi yirmi yedinci ayet. Şunlar dünyayı tercih ediyorlar ve çetin bir günü arkalarına atıyorlar. İnsan Suresi yirmi sekizinci ayet. Onları biz yarattık ve eklemlerini birbirine biz bağladık. Dilediğimizde onları yok eder, yerlerine benzerlerini getiririz. İnsan Suresi yirmi dokuz. İşte bu bir öğüttür. Dileyen Rabbine ulaşan bir yol tutar. Müzzemmil on sekiz. O günle gök yarılır. Allah'ın vaadi gerçektir. Müzzemmil on dokuz. Şüphesiz bunlar bir öğüttür. Kim Rabbine dilerse ulaşan bir yol tutar. Şimdi Allah sizlerden razı olsun. Kur'an'ı bundan önceki bütün programlarda anlattığım şeylerde anlaşılmayan bir şey var mı? Dünya hayatımızı yaşarken uyarlamamıza engel olacak herhangi bir şey var mı? Yok. Çünkü bizim fıtratımız ona göre yaratılmış. Peki ortada sorun ne? Hani İbrahim işte hatırlarsanız, dünyayı ahirete tercih edenler insanı Allah'ın yolundan alıkoyuyorlar. Bir de onları eğri gösteriyorlar. Ama bunun tam zıttı olan bir ayet daha var. Ey insanlar diyor, Rabbinizden size bir öğüt, gönül dertlerinize bir şifa, inananlara hidayet ve rahmet gelmiştir. Kur'an, Hem hidayet yollarını gösteriyor bize, hem de Cenab-ı Allah'ın bir rahmeti. E peki biz ne yapıyoruz o zaman? Kur'an'da Kur'an'a sor, da bu söylenenleri sorma yerine Ahmet dedi, Mehmet dedi ki ile peşine düşmeye çalışıyoruz. Sizi tenzih ederim, kendimi de. Yapanlar için söylüyorum bu sözlerim onlara. Neden Kur'an'la savaşırlar? Ben düşüncemi sizlerle paylaşayım. Çünkü siz gerçekleri anladığınız, öğrendiğiniz sürece onlar bilirler ki sizi kandıramazlar. Din diye size yanlışları doğru diye kabul ettiremezler. Örnek olarak vereceğimiz gibi dünyada mekan, ahirette iman. Hayır, tam tersidir bunun. Dünyada iman, iman edip imanımızın gerekleri olarak yaşadığımız zaman ahiretteki makamı, mekanı elde ederiz. İki mekan var orada, bir cennet, bir cehennem. Bakara iki yüz yirmi birde okuduk. Allah bizi cennetine çağırıyor. Allah hiçbir kuluna zulmetmez. Nisa yetmiş dokuzu bir hatırlayalım. Bütün iyilikler Allah'tandır. Başınıza gelenler ellerinizin ürettiğindendir. Cenab-ı Allah bir ölçü koymuş, yol göstermiş, cennetin yolunda göstermiş, cehennemin yolunda göstermiş. Biz dünyada iki yolu da kendimiz yönlendiriyoruz. Ya cennet yolu ya cehennem yolu. Cennetin yolunu gösteren Kur'an'da işte hidayet rehberi dediğimiz olay. E Kur'an'da bir şeyler daha söylüyor bize. En'am elli beş. Mücrimlerin yolu açıkça ortaya çıksın diye biz ayetleri ayrıntılı olarak açıkladık. Müşrikleri de tanımlıyor. Münafıkları da tanımlıyor. Kafirleri de tanımlıyor. İnkar edenleri, gizleyenleri de, yalanlayanları da tanımlıyor. E bunları Kur'an'da öğrendiğimiz zaman biz bunlardan sakınacağız. Ha, programın adı zaten doğru bildiğimiz yanlışlar değil mi? Şimdi bir örnek daha vereyim ben size. Müslüman mahallesinde salyangoz satmak. E salyangoz haram değil ki. Peki niye söylerler bunları? Veya doğru yolu söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Bu atasözü olarak anlatılır değil mi? Atalarımız bize Allah'ın yasakladığı bir şey yapmamızı öğütleyebilirler mi acaba?
Ahiret inancı olan hiç kimse bunu yapamaz. Ama hiç kimse. Yapanlar niçin yaparlar? Dünyayı ahirete tercih ettikleri için yaparlar. Allah korkusu olmadıkları için, hesap gününü unuttukları için yaparlar. Bize düşen, Maide kırk sekiz kırk dokuzda da Rabbimizin buyurduğu gibi, bizi şaşırtabilirler. Şaşırmamamız için bizim Kur'an'ı anlayarak okumamız gerekmekte. Ta son nefesimizi verinceye kadar. Rabbim nasip ederse inşallah, ömür ruhsat verirse inşallah, ben de son nefesime kadar sizinle Kur'an'ı paylaşacağım. Ne kadar çok uyarı var. Birinci bölümde anlattık. İkinci bölümde devamını yaptık. Üçüncü ve dördüncü bölümde yine günde güncel konuşmaların cevabını vereceğiz. Nasip olursa inşallah. Ben hepinizi, hepimizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.